Sizleri burada Ortahisar Belediye'mizde ağırlıyor olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ekrem Başkan'ın içeri alındığı günden itibaren başlayan ve hiç durdurak bilmeyen bir mücadele sürecini Trabzon'da bugüne kadar başarıyla yönettiler ve yönetmeye devam ediyorlar. Emeği olan, katkı veren herkese şükranlarımı sunuyorum. Bu mücadele topyekün verilmesi gereken bir mücadele. Çünkü belki de bu topraklar bizlere vatan olduğu günden bugüne verilen en haklı, en onurlu mücadeleyi veriyoruz arkadaşlar. Bu bilinçle, bu kararlılıkla bu mücadeleye sonuna kadar sahip çıkmak zorundayız. Bu topraklar çok zulüm gördü, çok haksızlık gördü. Ama bu toprakların yiğit ve yürekli insanları hiçbir zaman boyun eğmedi. Biz de o gelenekten gelen, Kuvayi Milliye ruhundan gelen Mustafa Kemal Atatürk'ün yol arkadaşları olarak asla boyun eğmedik, zalimin önünde eğilmedik arkadaşlar. Eğilmeyeceğiz. Bugün evet Ekrem İmamoğlu Başkanımız haksız, hukuksuz bir biçimde Silivri'de tutuluyor. Ama inanın bir yerel yönetici olarak, bir belediye başkanı olarak söylüyorum. Ben de burada göz altındayım. Bir el her gün gırtlağımı sıkıyor. Bir kuşatma altındayım. Bu şehrin hak ettiği parayı bu şehre göndermemek için, bizim hizmet edemememiz için, çalışamamamız için, kent lokantalarını kapatmamız için, maaş ödeyemememiz için bir el her gün bizim gırtlağımızı sıkıyor. Bu şehrin hakkı olan parayı bu şehre göndermiyor. Ve sonrasında az önce ilçe başkanım söylediler, utanmadan çıkıp Ortahisar'ı bir yıl önce aldınız, bir yılda ne yaptınız diye de sorabiliyorlar. Ya insan biraz samimi olur, İnsan biraz vicdanlı olur. İnsan utanır utanır. İnsanı insan yapan temel değerlerden bir tanesi utanmasıdır, vicdanıdır, merhametidir, ahlakıdır. Şimdi sen bir belediyeyi kuşatma altında tutacaksın. Hak ettiği, o ilin, ilçenin hak ettiği parayı ona göndermeyeceksin. Yarısını keseceksin. Yazdığı hiçbir yazıya cevap vermeyeceksin. Kredi taleplerini görmezden geleceksin. Hiçbirine onay vermeyeceksin. A K P'li Büyükşehir Belediyesi dört milyar kredi alırken sen Ortahisar Belediyesi'ne dört milyon vermeyeceksin ve silkele diye bütün muhalif belediyelere talimat vereceksin. İyi silkeleyin, silkeliyor musun diyeceksin. Ondan sonra da bir sene olmuş ne yapmışlar diye de soracaksın. İnsan utanır. Çok şey yaptık arkadaşlar, siz tanıksınız. Bu kadar kuşatmaya rağmen, bu kadar nefes aldırmamaya rağmen, bu kadar baskıya, zulme rağmen çok şey yaptık. Onlar inanın her ay oturuyorlar. Aa, Ortahisar Belediyesi bu ay da maaşları ödeyebildi. Nasıl ödüyorlar Allah Allah diye hayretler içinde kalıyorlar. Bizzat biliyorum. Kaynağından kendileri anlatıyor çünkü. Geçen ay örneğini verdim. Koskoca üç yüz otuz bin nüfuslu Ortahisar Belediyesi'ne kırk bir milyon para gönderdiler. Sadece belediyemizin maaş ödemesi seksen üç buçuk milyon. kırk bir milyon gönderiyorsun, seksen üç buçuk milyon maaş ödüyorsun. Geriye dönüp bize ait olmayan, bizim yapmadığımız S S K vergi borçlarını faiziyle kesiyorsun. Kredi taleplerimize onay vermiyorsun. Silkeleyin diye talimat veriyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki Ortahisar Belediyesi bir senede ne yaptı? Çok şey yaptı. İki tane kent lokantamız bütün Trabzonlu hemşerilerimizin hizmetinde. Halk sütten halk ekmeğe kadar, gezici marketimizden cenaze evlerine, taziye yemeklerine kadar, sosyal belediyecilik alanında her şeyi yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Biz lüks, şatafat, ısraf bunlardan uzak duruyoruz. Kaynaklarımızı verimli kullanıyoruz. Kurumsal kapasitemizi arttırmaya çalışıyoruz. Doğru belediyecilik, halkçı belediyecilik, şeffaf belediyecilik yapmaya çalışıyoruz. Ve her adımımızı da halkımızla paylaşıyoruz. Vatandaşımıza olanı biteni bütün gerçekliğiyle anlatıyoruz. Hayretler içindeler. Aa, bu ayda maaşları ödediler. Nasıl ödediler acaba? Evet arkadaşlar, tablo bu ama bu şartlarda Ekrem İmamoğlu'nun yol arkadaşları olarak, Cumhuriyet Halk Partisi terbiyesi almış insanlar olarak dimdik ayaktayız. Hep birlikte mücadele edeceğiz arkadaşlar. Hep birlikte mücadele edeceğiz. Çünkü biz haklıyız. Biz onurlu insanlarız. Biz ahlaklı insanlarız. Biz vicdanlı insanlarız. Biz vatansever insanlarız. Biz ne ezen ne ezilen, insanca hakça düzen diyen bir partinin, bir geleneğin mensuplarıyız. Kimseye eziyet etmedik. Kimseye iftira atmadık. Kimseye vicdansızlık yapmadık. Ama bugün Ekrem İmamoğlu başkanımıza yapılanlar şu kadarcık vicdan kırıntısı taşıyan, içinde insanlık olan, merhamet olan herkese böyle bir hançer gibi saplanıyor. Bunu kabul etmek mümkün değil arkadaşlar. Bu ülke yeni kurulmadı. Yüz yıllık bir cumhuriyet. Bu ülkede neler oldu, neler bitti? Yaşadık, gördük. Sayın Recep Tayyip Erdoğan iki bin iki yılında benzer suçlamalara maruz kaldı. Gitti, ifade verdi ama görevine devam etti. Hiç kimse sabahın beşinde gidip onu eşinin, çocuklarının önünde gözaltına almadı. Hiç kimse ona zulmetmedi. Sonrasında okuduğu bir şiir nedeniyle hapse yattı. Ama belediyecilikten dolayı hapse yatmadı. O yargılanmadan dolayı hapse yatmadı. Ama sen ipe sapa gelmez, o demiş, bu demiş, duymuş, o söylemiş, miş miş mişlerle pırıl pırıl bir insanı İstanbul'u on yılda, İstanbul'u altı yılda bambaşka bir şekle büründüren, milletin kuruşuna namus gibi sahip çıkan, birbirinden değerli projeler yapan, belediyecilik hizmetleri yapan, genç, pırıl pırıl, vatansever, Atatürkçü, Cumhuriyet değerlerine bağlı Trabzon'un evladı, bizlerin kardeşini Suçsuz, haksız, hukuksuz bir biçimde hapse atıyorsun ve sadece onu hapse atmıyorsun, aslında ülkenin kaderini de alt üst ediyorsun. Az önce arkadaşlar rakamlar verdiler. Çok daha fazla boyutlarda bir ekonomik yıkıma sebep oldu bu haksızlık, bu adaletsizlik arkadaşlar. Zaten ülkenin durumu belli, memleketin, milletin hali belli. Sen bunun üstüne bir inat uğruna, bir rövanşist anlayışla, güya siyaset yapma anlayışıyla, sırf Cumhurbaşkanı adayı olduğu için bunu yaptığını herkes biliyor. Böyle bir zulmü bu pırıl pırıl insana reva görüyorsun. Ülkeye verdiğin zararı hiç hesap etmiyorsun. Tablo ortada arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz. Hepimiz yapılan haksızlığın, yapılan vicdansızlığın ve zulmün farkındayız. Bu zulmün karşısında da bugüne kadar dimdik durduk. Bundan sonra da hep birlikte dimdik duracağız. Ve genel başkanımıza yapılan o alçakça saldırı, o adice, o kahpece saldırı. Yani bu nedir arkadaşlar ya? Bugüne kadar bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin herhangi bir siyasetçiye saldırdığı, zarar vermeye çalıştığına tanık oldu mu bu toprakta? Ama geriye dönüp bir bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlarına, Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapan pırıl pırıl insanlara gün geçmiyor ki saldırılar oluyor. Trabzon'umuzda genç kardeşimize bir bıçaklı saldırı oldu. Bu nedir ya? Bu nedir? Nasıl insanlar bunlar? Hiçbir merhamet yok, hiçbir vicdan yok, hiçbir insanlıktan nasibini almamışlar. Ve daha ne kadar zulmedecekler bu topluma? O yüzden arkadaşlar kenetleneceğiz. Kenetleneceğiz, gücümüze güç katacağız. Namuslu, dürüst, bayrak, vatan, Atatürk, Cumhuriyet sevdalısı insanlarla ittifak kurup bu kötü gidişe dur diyeceğiz. Başka çaremiz yok. Ve bu ülkenin de başka tutar dalı ve umudu yok arkadaşlar. Bu umudu büyütmek hepimizin görevidir. Hepinize çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.